Oğlum nasıl vuruyorsun sen bana ya? <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Ha, iyi oldu mu? Oldu mu ha? Peşindeyim oğlum Teemo'yun. Celladınım artık sen.
Ne gelir sandım. Ne haber enayi Zoe?
Nereye? Kıvala geldiğine göre başlayabiliriz diyor. O ne demek lan?
Ne? Ha, enayi Akali. Adamsın Coçki. Beni kurtardın. Ya bu çocuğun refleksler çok iyi ya. Yasuo.
Niye?
Yemedi Q'mu. Hep duvar atıyor. Ne haber Shurima? Sen de adam görünmez oldu diye öldü mü sandın? Niye atlıyorsun?
<laughs> Allah'ım ya. Adamı öldürmek için atladım. Niye atlayacağım?
E biri gözükmüyor. Gittin iki kişinin ortasına tek adam.
Hayır, ikisine de ultim vuruyor çünkü o yüzden.
Ne olsun. Akalo. Delinin teki.
Bu çocuğa, bu çocuk benim şeyim ya. Hasmım artık bu saatten sonra.
Ya, hasım mı? Bak bak bak. Çok güzel duvarlar atıyor. Kostümü de iyi. Yasuo'ya Q atmadan bu oyun bitmesin ya. He. Bu da benim enayiliğim. Yine bana ölecek. Aa ölmedi. Aa ölmedi.
Oy güzel.
Çok iyiydi.
Takım. Ne çok iyiydi. Girip ulti atsana. Geberdi bir de ya.
Ne yoktu?
Aynen, izlemek için çok iyi ultiydi galiba.
<chuckles> Oraya nasıl gireyim aşkım?
Oğlum hasmım yaşamaz lan.
Hasım keser. Eyvah peşimde.
Ne? Ultim bozuldu. Abi ultim niye sıfırlandı ya?
En azından sıfırlanmış, boş ver. Ha.
Durun durun.
Çekiyorum.
Sadece o çocuğa ulti atıyorum ya. Hasmım yaşamaz lan. Arkadaşlar fokusuz fokusuz.
O ne? Neyim ben ya? Morgana Meşi. George seni korudum. Wow.
Hasmım yaşamaz lan.
E bak bu çocuğa ben Q atamıyorum. Aha. Bak.
Sıkıntı yok bende.
Arkadaki canı açar mısın? Thank you. Aa. Çekilin yoldan, bir bela geliyor.
<clears throat> Can açmaya gidiyorum. Gelirsen açarsın. Ha, Allah rahmet eylesin. E attın zaten. Niye flash atıyorsun bir de?
Ne bileyim. Ne olur ne olmaz. Bir de can bitmez. Yetişmem gereken can durumları vardı. Ne haber?
Ya ultim bozuldu yine. Allah kahretmesin.
Senin ultinin tarihi falan geçmiş herhalde. Zırt pırt bozuk. Aa.
Adamsın lan. <laughs>
Nesin sen? Cinsiyetçi mi?
Dar edeceğim oğlum sana bu oyunu.
Da.
Dar edeceğim lan. Full artı full. Full artı full artı full. Zırh deşme var ya.
Rrr, rrr. Oley be. Tuttum sonunda Q'yla.
E, oraya E atacak.
Abi istediğim yere yürümedi. Azıcık uyu bakayım, sen çok yoruldun.
Onunun
Oo. Vallahi ben
yat. <laughs>
Aa.
E'ni kullanma ama hiç ya.
Aha, Allah Allah, ben ne bileyim öyle zor diye öleceğini. Dedim ha, uyur geçer.
Onu atma işte, o tank zaten bir bok olmaz ona.
Belli mi olur? Abi.
Nice. Kötü bu ulti. İnanılmaz kötü bu ulti.
Yanlış tuşa bastım. Ulti de Zhonya.
Ultini atmıyor ki zaten.
Ayşem az önce attım ben ultimi bak. Tövbe.
Oğlum bu ne lan? Çok damage yiyorum. Kanka şuraya bir fokus mu atsak ya? Sen mi inanılmaz kırılgansın ben mi? <laughs> Bana skill atmadan ölüyorlar, ölüyorum ya.
Kırıldım.
Adamlar skill atmıyor bana, ben ölüyorum. Size atılan skill'lerin lüdenleri beni öldürüyor. <laughs> Abartı işte. Abi bu da dayanamıyor ki. Çok damage'ları var. Senlik benlik değil bu iş yani.
Aa, ulti çöp oldu. Öfkenin ultisini görenler bire bassın.
Çok vuruyorlar ya. Çok vuruyorlar ya. İnanılmaz bir damage. Oy. Refleksiyon.
Reflex machine.
Güzel güzel, bu da oynuyor. Bu da oynuyor.
Ben de oynuyorum dedi. Ben de varım diyor. Buradayım.
Tüpsüz dalıyor. Tüpsüz dalıyor.
Kaç. Aa, ne haber enayi Yasuo? Vallahi Joçki olma söylüyordum. Sana kızardım ölsem.
Herifi sildim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yapma kanka.
Tuttum attım.
<laughs> İnanılmaz vuruyorlar.
Vallahi Joçki çok iyi oynadı. Hep beni korudu. O yüzden adını artık doğru okuyacağım. Joxy. <chuckles> Yani kötü şimdi sana diyor ki ne yapıyor bu adam?
Ulan o totem istedim ya. Hasmım.
Hayır.
Evet adam, evet ama. Aferin. Sen bekle oğlum. <laughs> İlk Vayne'i ondan sonra onu da teklerim ki ben. Hani bana sıkıntı yok. Yeter ki skillerim geri gelsin. Hey, ulti attı mı o?
Yok.
<laughs> Şey sanıyorlar. Lan hep bana fokus atar. Diğerleri çok rahat. Oğlum hepinize yeterim lan. <laughs> Görüyorum görüyorum. Şu Vayne sıkıntı ya bak. Operasyon çekecek bize, görüyor musun? Nasıl bakıyor bak, nasıl bakıyor. <laughs> Nasıl kaçıyorlar.
Ne yapıyorsun adamlara?
Aa mal mal. Damage yedin aptal seni. E kulemiz var artık. Ne yapacaksınız?
<chuckles> Hem de şekilli mekilli ha.
Bir adım bir adım öne taşındık. elli metre ilerideyiz.
Bizim kule bana vurdu herhalde.
Güzel. Kim sıkıntı sizler için team. Aç köpek sürüsü gibi saldırı. Yat.
Kaçtı ya. Yardım et, arkada cebelleşiyorum.
W atman lazım şuraya. W at. Hı. Arabacıya da çarpsın. Oha!
Biraz.
Abi ben kimi tekleyeceğim buldum bu arada. Başka birini teklersem neyim? Oğlum nasıl misleyebilirsin ultini? Ulti öyle mislenen bir şey değil.
Allah'ım.
Bir öldüremedik. Ultim yeni geldi. Alamıyorum.
Kaç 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 kaç. Şuradan yapamaz mısın ya? Durun durun, X K K yapacak. X K K, X, X K K yap. Acil.
Tutuşturma attım. Dövüşebilirsin. Gayet güzel.
<laughs> Allah kaç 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 dikkat et.
Dın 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 dın.
Ya şuraya vurmak istiyordum ya.
Aynen dur çık çık. Yakalama hiçbir şey sakın.
Fahrettin Koca online.
Yakalanmamak.
A, şu köşede hemen. Şurada. Ya neyim ben? Görmediğim adamları filan tutuyorum. Tövbe estağfurullah bir şeye dönüştüm ya. <chuckles> A! Ez Hı.
<laughs>
Yani ben öyle kaybetsem.
Abi ne demişler? Beni altın kafese koysalar yine de şürüm ederim.
<chuckles>
<laughs> Of ya çocuğu çocukla fena şey yaptım ya. Uğraştım ya.
Çocukla çocuk olma diyoruz sana.
Çocukla çocuk oldum adeta. Zoe'ye arada Zoe'ye fokus attık, arada şeye Vayne'e.
Kabul edin. Çok güzel Q'larım vardı.
Hepsine ortalama fokus attık. Hasmımızı da yaşatmadık evvelallah.